Herkese merhabalar arkadaşlar, ben PES Adam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün küçük bir maç içi eğitim videosuyla karşınızdayım. Çoğunuz zaten biliyor maç sırasında nasıl oynaması gerektiğini, fakat bilmeyenler için çekiyorum bu videoyu. Bilmeyenler hala var. Maç sırasında zaten ben de karşılaşıyorum, görüyorum. Karşı karşıya veyahut da ne bileyim plase vurması gereken yerde farklı şekilde vuruyor, farklı şekilde koşuyor, yani bilmiyor oynamasını. O yüzden ben de böyle bir video çekip paylaşmak istedim sizlerle. Öncelikle arkadaşlar nasıl pas atılır onu gösteriyorum. Zaten pas düğmesi var burada, görüyorsunuz. Atacağınız kişinin yönüne doğru soldaki joystick tuşunu atacağınız yöne doğru ayarlayıp pas düğmesine bastığınız zaman o kişiye pas atacaktır. Ve o kişiye yüksekten pas atmak için ise pas düğmesinin üstüne doğru basacaksınız. Aynı şekilde yönünü ayarlayıp üstüne doğru bastığınız zaman o kişiye yüksekten pas atacaktır. Gelelim ara pas kısmına. Ara pas düğmesini de görüyorsunuz arkadaşlar. Ara pas nedir ve ne işe yarar? Ara pas sizin oyuncunuz boşa kaçtıysa ona ara pasla aradan pas atabilirsiniz. Ara pası attığınız zaman rakip takımın oyuncuları geride kalıyor. Sizin oyuncunuz koştuğu için ara pasına bastığınızda oyuncunuzun koşu yoluna doğru top atmış olursunuz ve rakip oyuncular da geride kaldığı için önünüz boş olur. Kaleciyle karşı karşıya bile kalabilirsiniz ara pası kullandığınız zaman. Aynı şekilde yüksekten ara pas var. O da pas düğmesinde gösterdiğim gibi yüksekten üstüne, yani ara pasın üst tarafına bastığınız zaman yüksekten ara pası atacaktır. Genelde ara pası, yani yüksek ara pası genelde kendi oyuncunuzla aranızda uzun bir mesafe olduğunda kullanılır. Yani kısa mesafelerde yerden ara pas, uzun mesafelerde ise yüksekten ara pas kullanabilirsiniz. Şut kısmına girelim arkadaşlar. Şut düğmesini de görüyorsunuz. Tekrardan joystickle yönünü ayarlayıp şut düğmesine bastığınız zaman kaleye doğru şut atacaktır.
Vuruş hızını da ceza sahası dışındaysanız yarım saniyeden biraz fazla basabilirsiniz veyahut da bir saniye kadar basılı tutabilirsiniz. Fakat ceza sahası içinde kaleciyle karşı karşıyasınız. Dokunmanız yeterli olacaktır. Şut tuşuna yönünü ayarladıktan sonra. Bir de şutta plase var. Plase nedir onu gösteriyorum hemen. Şimdi arkadaşlar şut tuşunu gösterdik. Direkt ayarladığınız yönüne doğru vurup gol atıyor. Fakat plase öyle değil. Plase birazcık daha farklı gösteriyorum. Messi ile göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben plase şut atacağım. Şut düğmesine basıp aşağı doğru çektiğim zaman plase vuracaktır. Plase bakın şöyle gösteriyorum. Ben şu an plase vurdum. Kaleci zor kurtardı. Yakındayken göstereyim daha iyi anlayacaksınız. Bakın. Kaleciyle karşı karşıyayım. Plase vurdum. Kaleci tutamadı. Çünkü top kavisli gidiyor arkadaşlar. Plaseye bastığınız zaman top gene istediğiniz yöne gidecek fakat birazcık daha kavis alacak. Kaleciyi gafil avlıyor plase şutu. Kaleci uzanamıyor arkadaşlar. Kurtarması zor oluyor kalecinin plase vurduğunuz zaman. Hemen son bir kez daha gösteriyorum. Aldınız topu. Top sizde. Kaleciyle karşı karşıyasınız. Şut düğmesine basıp aşağı çekiyorsunuz. Bu plasedir. Bir de ne var? Aşırtma vuruş var arkadaşlar. Yani aşırtma genelde kaleciyi, rakip oyuncu kaleciyi açtığı zaman veyahut da kaleci önde olduğu zaman şut düğmesinin üst tarafına doğru basıyoruz bu sefer de. Plasede aşağıydı. Aşırtmada üst tuşuna basıyorsunuz. Aynı şu şekil. Fakat bunu kalesindeyken yapmayın. Kesinlikle işe yaramayacaktır. Bunun işe yaraması için kalecinin açılıyor olması lazım. Baktınız kaleci, siz geldiniz karşı karşıyasınız. Adam kaleciyi açtı. Adamın kaleciyi açması sizin için tehlikeli çünkü siz topa vurmadan topu elinizden alabilir. Düz vurduğunuz zaman daha yakın olduğu için müdahale edip topu dışarı çelebilir. O yüzden aşırtma vuruşu bunun için vardır. Kaleci açıldığı zaman böyle direkt üstten kaleciyle kalenin arasındaki boşluğa topu atar. Gol olur yani aşırtma vurulduğu zaman. Ama çok fazla basarsanız top kalenin üstünden dışarı da çıkabilir. Onu kendiniz kaleciyle kaleyle aranızdaki mesafeye göre ayarlayabilirsiniz. Genellikle ceza sahası dışında, ceza sahasına yakın olduğu zaman yani yarım saniye falan bastığınızda kaleci de açıldığı için Kaleye gidip gol olabilir. Gol olma ihtimali de var yani. Çok da düşük bir ihtimal değil. Güzel bir ihtimalle gol oluyor. Zaten kanalımda da aşırtma goller var benim YouTube kanalımda. Evet, gelelim. Pasları gösterdik, şutları gösterdik. Gelelim hareket yapmaya, çalım atmaya. Arkadaşlar Messi'ye vereyim hemen. Messi, Jadon Sancho, Rashford, Neymar, ondan sonra Sadio Mane, Ronaldo. Bu tarz futbolcular çalım atmayı sever arkadaşlar. Çalımı daha iyi atar bu tarz futbolcular. Çalımı, daha doğrusu böyle hareketli çalımı nasıl atılır onu gösteriyorum. Mesela diyelim sol tarafa doğru çalım atacağız değil mi? Sol tarafa doğru joystick'i görüyorsunuz. Çek bırak yapacağız sol tarafa doğru ve depar tuşuna da bas çek yapacağız. Yani sol tarafa doğru çekip bırakıp çek bırak yapıp depar tuşuna bas çek yapacağız. Bakın şöyle. Bakın. Mesela sol sağ yapıyorum bakın. Bir daha göstereyim. Bir dakika. Bakın gördünüz. Hareket yapıyor şu an. Evet. Depar tuşunu kullanarak joystick'i de aynı anda bas çek yapıp çek bas yapıp hareket yapıp gol atabilirsiniz. İlk başta biraz yapamadım da sonradan gol atmadan önce yaptım. Tekrar gösteriyorum. Bakın sol sağ ve depar. Bakın sol sağ ve depar işte. Joystick'i hareket ettiriyorsunuz sağ ve sola, yukarı aşağıya. Depara da bas çek yapıyorsunuz. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Ama kaydı. Şut tuşuna bastım, kaydı. Hareketi de gösterdikten sonra ne kaldı? Koşma kaldı arkadaşlar. Koşmayı göstereceğim. Top sizde. Bu normal top sürmedir. Top çevirmede depara basmazsanız topu kaptırmanız kolay olmaz. Top çevirme oynarsanız yani topu güzel çevirmeniz gerekiyor maç sırasında. Bu normal top seyretmedir. Bir de depar var. Bu da joystick'i gideceğiniz yöne doğru basılı tutup depara da aynı anda basılı tuttuğunuz zaman depar atacaktır. Hızlı koşacaktır. Bir de hız patlaması var. Onu da gösteriyorum. Gideceğiniz yöne doğru joystick'i çekip çekip bırakmanız lazım hızlı bir şekilde. Çekip çekip bırakmanız lazım ve depara da basılı tutmanız lazım. Bakın depara basılı tutuyorum ve çekip çekip bırakıyorum. Bakın şu an hız patlamasındayız. Gördünüz. Bu hız patlamasıdır. Hız patlaması arkadaşlar topu önüne atıyor. Yarım metre, bir metre önüne atıyor. Rakipten daha hızlı koşabilmek için. Rakibi geçebilmek için. Rakibin ona yetişmesini engellemek için vardır hız patlaması. Gördünüz. Hız patlaması şu an bu. Bu da normal koşu. Bu da depar arkadaşlar.
Bunu da gösterdik. Hız patlamasını gösterdik. Deparı gösterdik. Şutu gösterdik. Pasları gösterdik. Aşırtma vuruşları falan gösterdik. Başka ne kaldı? Bir de arkadaşlar şey var. Uzaklaştırma var. Onu da göstereyim. Orta sahanın, bakın gösteriyorum. Şu an burası orta saha değil mi? Bakın. Orta sahada top sizin bölgenizde, orta sahanın sol tarafında, sizin kaleye olan tarafında uzaklaştır butonu çıktı. Gördünüz. Bastım, uzaklaştırdı. Rakip takımın tarafında ise şut işareti. Bu şut işareti rakip takımın tarafındaysanız, orta sahandan rakip takımın tarafındaysanız şut çıkar. Fakat kendi kalenizin tarafındaysanız, bakın geçtim, uzaklaştır tuşu çıktı. Uzaklaştır tuşu ne işe yarar? Kendi ceza sahasınızdasınız. Tamam mı? Topu atacak adamınız yoktur. Müsait durumda değilsiniz. Atamazsınız. Ve yarım saniyeniz falan var. Çünkü kaptıracaksınız. Yani pasa basılı tutmak veyahut da yüksekten pas atmak biraz zaman alabilir. Ama tehlikeli durumlarda uzaklaştıra bastığınız zaman anında topu vurur, uzaklaştırır. Uzaklaştır tuşu da bunun içindir. Rakip takımın tarafında, rakip takımın sahasında uzaklaştır tuşu yoktur. Şut tuşu vardır. Şut atabilirsiniz ama kendi tarafınızda şut tuşu yoktur. Gördünüz. Uzaklaştır tuşu vardır. Hani şimdi kendi tarafınızda, şimdi dediniz ki ben buradan kaleye şut atayım. Yönünü belirlersiniz kaleye doğru ama uzaklaştırır ancak. Fazla sert vuramaz. Sadece tehlike anında topu uzaklaştırır. Bunların haricinde benim bildiklerim ve öğretebileceklerim, söyleyebileceklerim bunlar arkadaşlar. Eğer çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İstediğiniz videoları sizler için çekip paylaşabilirim. Ben PES Adam. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.